Günaydın Mecbur Sebeplere. Hoş geldiniz. Ben Hevi, lisansımı gıda mühendisliği üzerine bitirdim. Şimdi pandemi eğer izin verirse gıda güvenliği ve beslenme alanında yüksek lisans yapmaya başladım. Şimdi benim için de her zaman bir televizyon, bir sesini duyurma isteği hep oldu. Ve bu doğrultuda şu an karşınızda olduğum için çok çok heyecan duyuyorum öncelikle. Şimdi programı ilk önce nasıl yapmaya karar verdiğimi anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi zaten televizyonu açıyorsunuz, gıda böyle yani aslında sağlıkla o kadar ilişkili bir konu ki ama nedense işin insanı olmadığı halde bu konu hakkında söz hakkı kendince tanıyor ve bir şeyler söylüyor. Ya en son bir gün komşumda otururken işte gıda alanından şöyle yapılması lazım, böyle yapılması lazım diye konuşurken bana dedi ki size zaten okulda yanlış öğretiyorlar dedi. Dedim hayda. <laughs> Yani pardon, ben 4 yıl okulu okuyacağım, o dersleri alacağım, üzerine yükseği yapıyorum, sürekli kendimi geliştiriyorum, seminer, kurslar falan. Ha, yanlış bilen sen değilsin, benim, öyle mi? Pardon ya, özür dilerim yani. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Yani bu ne kadar mantıklı sizce? Yani iş buralara kadar geldi. Dedim ki ipleri elime almalıyım artık. <laughs> Yani direksiyonun başına artık ben geçtim yani. Bırakmam artık bu saatten sonra. Şimdi bir de bu online'da bir kendini dedektif müfettiş sanan bir takım bir insan var. Gidiyor markette etiketleri falan çekiyor sürekli. %5 oranında meyve varmış. Allah Allah. <laughs> Zaten bunu üreten firma onu bilmiyor değil mi yani? Kendisi bilmiyor tabii. Etiket yönetmeliği nedir? Ambalaj yönetmeliği nedir? Şimdi hepsi yani içine katkı da koysanız onun belli bir miktarı vardır arkadaşlar. Meyve oranında meyve suyunu içine ne kadar meyve konulacağı var. O meyve suyu mudur? Meyve konsantresi midir? Doğal farklı kavramlar, organik farklı kavramlar. Hani bunlar o kadar gelişmiş yani kavramlar ki. Yani bunu böyle sırf sansasyonel haber yapmak için, takipçi kasmak için yapıldığı o kadar belli ki. Tabii bizim halkımız da olumsuzlamaya çok duyarlıyız yani. Hemen olumsuz olsa hemen atlıyoruz. Evet bunu almayalım diye. Siz tüketici olarak ne yapacaksınız? O ürünü almama hakkına sahipsiniz. Siz gidin organik alırsanız zaten üretici firmalar da ona göre ürün üretmeye başlayacak. Yani şimdi konu ana hatlarıyla böyle. Daha gelişi ileriki videolarda anlatacağım ben. Zaten hocalarımı teker teker konuk alacağım. Onlarla bu eksi artı gıdadaki hani bize gösterilen eksileri konuşacağız. Bunların yerine artıyı nasıl doldurup nasıl teraziyi sağlayacağımızı hepsini teker teker konuşacağım. Kafede, markette nasıl ürün seçimi yapacağız. Hepsini teker teker konuşacağız zaten. Hiç merak etmeyin.
En son bir teşekkür etmek istiyorum ben. Mecbur Sebepler ismini karar verirken çok sevdiğim canımız, içimiz Melikşah'ımızla o kısa sürede bana ayırması, oluru vermesi benim için çok değerli. Kendisini çok seviyorum. Öncelikle buradan da bol sevgilerimi yolluyorum. O bana artısından dolayı, katkısından dolayı. Ana hatlarıyla böyle ama son olarak şunu da söylemek istiyorum. Ben buraya Cem Yılmaz'ı da getireceğim ve stand-up'larında söylediği o e-gıdayı konuşacağız burada sevgili Cem Beyciğimden. Bir anlatsın bize e-gıda nasıl oluyormuş, nasıl gıdanın geleceği nasıl görünmüş. Bir onunla da bir konuşmak isterim açıkçası bu konuyu. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan istediğiniz mesajları atabilirsiniz. Hepsini dikkatlice okuyacağım. Ve zaten ileriki aşamalarda da siz değerli takipçilerimle oturup bir masa etrafında soru cevap da yapabiliriz. Her türlü konuyu konuşmaya hazırım. Hepinize Mecbur Sebepler olarak hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.